छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahının, tarotçuların başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Sizlere yine çok güzel bir ritüelle geldim arkadaşlar. Size tanrıça gibi davransın. Sizden başkasını gözü görmesin. Size bağlı olsun. Size gerçekten iyi hissettirsin. Size kendinizi iyi hissettirsin. Muhteşem bir çalışmayla geldim. Hemen geçeceğim. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğen, yorum aldım kabul ettim yaz ve kanalıma mutlaka abone ol. Alma verme dengesi noktasında önemli detaylar arkadaşlar. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, geri getirme. Ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum. Konu derindir, üçüncü kişiler vardır, uzun zamandır görüşmüyoruzdur, bayağıdır uğraşıyoruz ama ritüellerden sonuç alamıyoruzdur. Bu yüzden de konuyu çözümler, tarot açılımı yapar, konuya uygun da ritüel, tılsım yaparak sonuç alırız arkadaşlar. O yüzden de bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. Nüans veriyorum, küçük nüanslar geçiyorum. Atlamadan izleyin arkadaşlar. Aralarda küçük detaylar verebiliyorum. O an ritüeli hızlandırabilecek, ritüelimizi daha etki alabileceğimiz nüanslar, atlamayın. Verin beş dakikanızı videoya, güzelce anlayın. Eğer olmasını istiyorsanız sabırsız olmayacaksınız. Eğer ritüelden sonuç almak istiyorsak mutlaka sabredeceğiz ve ona göre ilerleyeceğiz. Aksi halde sonuç almamız çok zor olabilir. Sabredin. En başta burada sabredin bir. Daha sonrasında ritüele gelince zaten arzu ettiğimizi elde edeceğiz. Merak etmeyin. Küçük de bir not düşüyorum. Cücü Altre Mert Instagram takı sayfam, doğal taş takı sayfam. Hiçbir maddi kaygım olmadan açtım. Danışanlarım için açtım. Kendim de kullanıyorum. Çok fazla gerçek taşmış gibi sahte taşlar satıyorlar. Ciddi rakamlara satıyorlar. Çok cüzi miktarlarda alabileceğiniz sizler için açtığım bir takı sayfası. Özellikle çalışma yaparken yedili meditasyon taşı tüm çakralarınızı açar ve ritüelinizi hızlandırır. Bu bir. İkincisi dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, pozitifi çekme, geçmişi şifalandırma, sağlık, cinsellik, ne isterseniz. Bunlarla ilgili probleminiz varsa uzmanımıza yazın. Sıkıntınızı bilmiyorsanız sıkıntılarınızı yazın. Yani neyden sıkıntı olduğunu bilmiyorsanız olmayan şeyleri yazın ona, problemlerinizi yazın. Mutlaka zaten size ihtiyacınız olan taşlardan bahseder. Taşların mucizesiyle mutlaka buluşun.
Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Ben de kullanıyorum. Enerjimde her zaman varlar ve her zaman kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyorlar. Sizlerin de iyi hissetmesini istiyorum ve mutlaka almanızı istiyorum. Hemen videoma geçmek istiyorum. Bana tanrıça gibi davransın, bana özel davransın. Erkek ya da kadın fark etmez. Yani takipçim hangi cinsiyetten olursa olsun kendini özel hissetmek istiyordur. İlişkisinde problem yaşıyordur, bağlı olmadığını düşünüyordur. Kendini özel hissedeceğin muhteşem bir çalışma sana tanrıça gibi davranacak. Temiz bir kağıda ihtiyacımız var. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye her zamanki gibi ihtiyacımız yok arkadaşlar. Arınalım, iyi hissedelim, mutlu hissedelim, keyifli olalım. Karnımız tok olsun. Akşam iyiysek akşam, sabah iyiysek sabah, öğlen iyiysek öğlen. Yeşil olsun, keyifli olalım, mutlu olalım, duş alalım, kahve içelim. Artık ezberlediniz. O yüzden de ne, kısacası ne diyoruz? İyi hissediyor olmamız lazım. Acı içinde kötü duygularla yaptığımız çalışmalardan sonuç almamız biraz zor. Yani şans eseri olur bu arkadaşlar. Emek edeceğiz. İstikrar, azim, inanç mutlaka olacak. Neler yapacağız? Bize nasıl kendimizi özel hissettirecek? Bize nasıl iyi hissettirecek? Bunları anlatıyor olacağım. Hepimizin ilişkide istediği şeyler, ilişkimizdeki karakterin, ilişkimizdeki kişinin bize bağlı olması, bize kendimizi iyi hissettirmesi. Bu güzel ilişki kurmuyor muyuz zaten? Böyle ilişki kurup da kendini fasulyeden nimet zanneden karakterler var maalesef. Kendini fasulyeden nimet sananlar için aslında yapacağımız bir çalışma. Hem helvam dursun hem karnım doysun, öyle bir dünya yok. Ya bizimle olacaksın ya da olmayacaksın. Çünkü gerçekten o kadar çok artık aldatma, o kadar çok böyle e, ikili ilişkilerde sadakatsizlik fazla ki e, bu çalışmaların aslında çok önemi olduğunu düşünüyorum ben ilişkiler için. E, bize gerçekten iyi hissettirsin, sadık olsun, bize dönüş yapsın, bize dönsün, bize dönük olsun anlamında söylüyorum. E, bunlar önemli detaylar aslında ilişkiler için. E, aldatılmak ve aldatmanın gerçekten çok da sağlıklı bir psikolojinin olmadığını düşünüyorum. Evet, maalesef bazen gerçekten yasak aşk yaşayan danışanlarım da var. E, anlayabiliyorum, anlamaya çalışıyorum. Benim çok E, anlamaya, benim çok anladığım şeyler değil ama anlamaya çalışıyorum, dinlemeye çalışıyorum. Artık gerçekten o duyguya gelmiş insanların ilişkilerinde e, sevgisizlik, e, mecburiyet, ayrılamama, karşı tarafın bırakmaması gibi bir sürü etken var. E, niye bu konuları anlatıyorum şu an bilmiyorum ama içimden geldi. O yüzden de böyle e, biraz üzülüyorum da. E, yine de yasak aşk yaşayan ya da problem yaşayan karakterlere de saygım var. Yani bu anlamda kötü hissetmelerini istemiyorum. Böyle danışanlarım da var çünkü. Önemli olan burada bizim ilişkimizin sadık olması. E, kendi ilişkimiz için güzel bir e, sadık olacak, bize iyi hissettirecek, tanrıça gibi hissettirecek bir çalışma. Öncelikle güzel bir şekilde temiz kağıdımızı aldık ve bu temiz kağıdımıza daha önce de gösterdiğim gibi böyle derme, derme çatma bir ev çiziyoruz arkadaşlar. Kare ve üçgen. Derme çatma bir ev çiziyoruz. Onun içerisine partnerimizin ismini beş defa yazıyoruz. Evimizin içinde olacak.
Evimizin içinde olacak arkadaşlar. Güzel bir şekilde kağıdımızı yakıyoruz. Ve küller düşer, dumanlar yükselirken onu hayal ediyoruz enerji alanımızda, evimizde, yuvamızda, neredeyse hiç fark etmez ama bizim yanımızda olduğunu hayal ediyoruz, olmuş gibi hissediyoruz ve bana özel davran, bana güzel davran, bana tanrıça gibi davran, bana özel davrandın, bana güzel davrandın, bana tanrıça gibi davrandın, bana kendimi özel hissettirdin, kendimi özel hissediyorum. Bu edalarla arkadaşlar inanmışçasına, bize güzel özel davranmışçasına, bize bağlı olduğunu hayal ederek, bize o şekilde geldiğini hayal ederek arkadaşlar bunları tekrar ediyoruz ve bu işlemimizi sonlandırıyoruz. Daha sonrasında kendimizi akışa bırakalım. Yemek yiyelim, dışarıya çıkalım, ayrıysak flört edelim. Bunlar önemli. Çünkü gerçekten başkasının e, enerji alanına girdiğimizde otomatikman o bize gelmeye başlar. Yani burada flört etmek kötü bir şey değil. Zaten hayatımızda olmayan birisi var ve onu istiyorsak flört edebiliriz ama hayatımızdaysa tabii ki de bundan bahsetmiyorum. Yanlış yere çekilmesin söylediklerim. Güzel bir şekilde enerji alanımıza dikkat edeceğiz, akışta kalacağız. Beklenti içerisine girmeyeceğiz. Ara ara da bu ritüel çalışmasını yapabiliriz arkadaşlar. Bize kendimizi özel hissettirmesi için bu ritüel çalışmasını ara ara canlandırabiliriz. Bir ev çizeceğiz ve içerisine onu mühürleyeceğiz. Sonra da arzu ettiklerimizi söylemesini sağlayacağız. Yaptığımız tek şey bu. O yüzden de içiniz rahat olsun. Bize özel davranmak zorunda. Eğer siz onu hayatınıza alıp, siz onu hayatınıza alıp kendinizden ödün veriyorsanız o da size özel davranmak zorunda. Bunun başka bir çaresi yok arkadaşlar. O yüzden de içiniz ferah, içiniz rahat olsun. İstedikleriniz olsun. Yapamıyorsanız, olmuyorsa, bir türlü elde edemiyorsanız da yazın, randevu oluştururuz, seans yaparız, konuyu çözümler, ona göre ilerleriz. Bir videom daha sonra gelmiş bulunmaktayım. Yarın akşam tekrardan sekizde görüşeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin arkadaşlar. Enerji alanınıza dikkat edin. Kendinizi özel hissedin. Bir başkasındansa siz kendinizi özel hissedin. Zaten o kar- karşı karakterler de size kendinizi özel hissettirirler. Merak etmeyin. Ama kendinizden başlayın. İç şifanız çok önemli. İç şifanızı bulun. Taşlarla mutlaka buluşun. Aşağıda Instagram adresim var. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Sizleri çok seviyorum. elli binlik kocaman M C ailesiyiz. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. İyi ki sizlere dokunabiliyorum. Bu benim için müthiş bir şey. Sizlere dokunabilmek, yardımcı olabilmek müthiş bir şey. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam sekizde görüşürüz tekrar. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.